Bugün ya.
Ya bilmiyorum oğlum ya. Akşam oldu. Canım sıkılıyor. Acaba bir yerlere mi gitsek?
Bilmiyorum ki kanka.
Dondurmacıya mı gitsek?
Vallahi mı kanka?
Gidek ama parasız. Benden olsun.
Sağ ol kanka, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ya kanki ya benim de tam şeydi. Birazcık yorgundum da neyse hadi gidelim bakalım.
Gidelim.
Aa,
Aç kapıyı oğlum.
bir dakika.
Bir dakika.
Açıyorum. Açtım.
Aç. Ay kapat kapat, bir kız geldi. Arabasını çalalım malı.
Ya kardeş yok şehir ya.
Araba. Dur arabamızı alalım. Dur arabamı alayım, geliyorum yanına. Dur. Arabam geldi mi? Sipariş ettiydim lan.
Kanki gel gel. Ya gel kanki ya, yürüyerek gidelim, yorulduk zaten. Gel ya gel gel çabuk.
Ben de spor.
Hadi dostum brrr. Bak evde son sen misin baba?
<laughs> Hadi görüşürüz. Arabayı iptal ederse
Ha, bilmiyorum.
bittik biz.
Ya kanka arabayı patlatırsa herhalde bomba vardır da neyse.
Neyse.
Hadi dostum pırr. Bak <laughs> haydi sen sevmiştin baba.
Dondurmacı neredeydi ya? Uy. Ay oyunda oynarız.
Kanki.
Ben gelmesem olmaz. Neyse gel.
Merhaba çocuklar, nelerden istersiniz?
Ben şu elimdekinden istiyorum. Alabilir miyim?
Tamam.
Ben bundan istiyorum.
Tamam, paranız 3 lira tutmuştur.
Ha, abi ya kanka sen ödesen.
İyi ödeyeyim lan hain usta. Abi kredi kartı geçiyor mu?
Geçiyor.
Ay param varmış abi. Allah. Allah ay özür dilerim. Allah abicim. Hadi görüşürüz. Abi, kız arabasını aldı gidiyor.
Arabamız hakkımızdır. Lattülülülülü. Kanka ne yapalım?
Bilmiyorum.
Hadi dostum pırr. Hadi şehrin dışında keyif yapalım. Nasıl yediğimi söyleme. Annene.
Kardeşim helikopter. Bak bak.
Baba yat yere amca.
Amca mikom.
Mekanda kişi başı 4 karancırıyorum da.
Ne bağırıyorsun hayvan?
Kanka kendi kendime müzik söylüyorum.
Şimdi ne yapalım, nereye gidelim?
Nereye gidelim de ben kanka.
Radar var, dikkat et, radar var.
Anneanne <gasps> mafya mı bu? <gasps> Biz çok tehlikeli mahalleye girdik. <gasps> Korku evi mi? <gasps> Kanka kaç.
Ne oldu lan?
Kanka.
Abi ben sürüyorum herhalde. Ay.
Yok ben sürüyorum pardon. <laughs>
Beni sürseyim olmaz.
Ha. Yok sürme.
Bak. Araba aldım.
Kanka ölümümüze gidiyoruz. <laughs>
Kalk.
Hadi.
Kanka bu arabam olamaz çok zor kanka atladım kanka.
Kanka ben geliyorum, arabayı çağırdım.
Kanka.
Arabalarımız karışmasın.
Dur kanka ben de senin arabana geliyorum. Bu malın arabasını bırakayım. He.
Gelme bence. <laughs>
Ne olur. Öf.
Geldim.
Hadi süper. Bak Müslüm baba.
Lan bilmedin.
Yok yok. Öne bineceğim.
<laughs> Nasıl bindin?
Heh. Hadi. Oğlum nereye gidiyor? Orada yol yok, yol yok. Kapattılar orayı. Sen bilmiyorum, toprak yoldan gideceksin.
Ya oğlum ya. Ya ne bileyim ya. Bu mahalleye hiç gelmiyordum.
Doğru lan sen. Ankara'dan geldin, burası Kayseri. Kanka hadi sürsene ya.
Ya arabanın benzini bitti ya, az kaldı.
Kanka hadi benzinliğe sür çabuk. Kanka hadi. Kanka sürsene kanka. Nereye daldın sen? E kanka senin yapacağın işe de ben ya. Lüf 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 lüf.
İyi, arabayı iptal edeyim de motor alayım.
Heh. Ben de internetten bir araba bulayım.
Hadi görüşürüz.
Aha. Kanka ben çok güzel süper, süper bir araba çıkarttım. Hem de yarış arabası.
Evet, yarış arabası.
Kanka gel gel kanka.
Neredesin? Görünmüyorsun oğlum.
Oğlum buradayım oğlum.
Rapor verdi lan.
Kanka kanka kanka.
Arkamda mısın?
Ha önündeyim baksana.
Arkamdaymışsın oğlum. Ne?
Bin kanka bin bin.
Yok ben motorla geleceğim arkamda.
Tamam hadi. Hadi süperim.
Nereye gidiyoruz?
Basıyoruz hadi bakayım Yasin.
Dur kardeşim.
Kanka neredesin lan?
Kanka oyun benzin, bu nasıl benzinmiş anam? Gitmiyor, bu nasıl araba?
Kanka sabah oldu, ben eve gidiyorum.
Ne yapacağım oğlum? Akşam eve gidecektik. Sabah gidiyor. Bizde de bir kafa var. Bu nasıl kafa arkadaş?
He ne var? Hadi süperim. Bak gece sen Müslüm baba.
Baba Müslüm baba. Hangi Müslüm?
Hiç kimse mi Müslüm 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 Müslüm.
Sevmedim deme bana.
Bana bana elde avuçta yok, kalpte yaralı.
Neredesin oğlum, görünmüyorsun.
Kanka ben evime girdim kanka.
Kanka ben o zaman dondurmacıya gidiyorum.
Tamam kanka hadi dondurma al da gel.
Oğlum nasıl gidiyor ya? Oğlum bu nasıl? Hadi görüşürüz kanki.
Kanki oradaki ev benim kanka.
Biliyorum kanki ama gitmek istiyorum.
Kapının önündeyim kanka. Kanka dur ben de geleyim en iyisi. Bekle arabamı alıp geliyorum.
Adamda limuzin var, biz de mal gibi geziyoruz. Dur lan.
Kanki geldim kanki, ezmeye geldim seni kanki. Kanki kanki içinden geçtim, arabanı ezdim baba hadi. Kanki burada mezar arabası var. Bizim mezar mı acaba burada? Mezar mı mezar? Mezar mı mezar? Mezar arabası geldi kız kaç.
Hı? Kız arabamı çaldı.
Ne? Araba çalıntısı mı?
Evet.
Kanka jip mi? Nerede jipi getirdi?
Ben getiririm, zenginim. Ya dondurmacı da herhalde ta yemek sesleri buradan duyuluyor. Ha, ay dondurmacı.
Anam kırmızı ışıkta geçtim oley. <laughs> Ay, ay kanka markete daldım şu an biliyor musun? Kanka markete daldım, kaza yaptım, yardım edin. Kanka markete daldım kanka.
Sen dalarsın, sende o kafa var. Sen dalarsın.
Kanka gerçekten markete daldım kanka kanka.
Kanka bu oyun oynanmıyor.
Öf kanka ben eve gidiyorum kanka.
Dışarıdan sesler geliyor ya.
Sesler geliyor, bebek sesleri geliyor. Kanka neredesin? Benim evin orada mısın?
Evet kanka. Nerede?
Ya kanka neyse videoyu bitirelim. Hadi görüşürüz kankalar.
Hadi.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz kankalar. Videomu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı.
Ben yine ben tanıtayım kendimi, Yusuf adım.
Aynen.
Şimdi biz bir üçlü ekibik. Bir kez montajda ben vardım. Bir kez de arkadan Emin diye bir arkadaşımız montajdaydı.
Evet.
Şimdi sizin için neler yapıyoruz? Bak adam tuttuk da sizin için montaj yapsın arkadan diye. Şu an bütün ekip burada. Yakın 10-20 kişiye yakın kişi burada. Yani hepsi sizin için.
Evet. Evet.
Daha şimdi diğer kişiler geliyor. Daha aşağıdan şu an 20 tane de adam geliyor. Sonra oradan arabayla gelen var. Yani sizin için her şey.
Evet.
Mono şu an hoparlörler falan gidiyor.
Sizin için her şey. Bizi unutmayın. Bir takipte kalın. Like atın.
Evet dostlarım, bir hikaye çekmeye çalıştık biz de. İnşallah videomuzu beğenip like atıp, yani beğenip abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim.
İnşallah.
Lütfen like'ları yağdırın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Yeni videolar gelecektir. Görüşmek üzere. Bye.
Hadi görüşürüz. Bye.
Görüşürüz.
Boom.
Bye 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 bye.
Boom.